Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Barry'nin Grimace Shake moduyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Grimace Shake'den kaçıyoruz. Biliyorsunuz ki McDonald's'ın bir içeceğiydi bu Grimace Shake. Ondan sonra yaratık ortaya çıkıyordu. Biz de bugün ondan kaçıyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen lütfen unutmayın. Hadi öyleyse başlayalım. Şuradan play diyoruz. First person oynamıyoruz. Bu arada takipçilerim gelmiş. Vay, kimler var? Rip Mustik'le Zor Abuzettin var. İsimler mükemmel yalnız. Onlara da buradan selam olsun. Büyük ihtimalle mesaj atmışlar ama ben görmedim. Evet abi demişler. Kardeşlerim hadi kaçalım. McDonald's'ın logosunu da gördük burada. Bu arada McDonald's'ı da kınıyoruz arkadaşlar. İsrail malı olduğu için, yani Amerika malı olduğu için. Neyse hiç buralara karıştırmayalım. O ne lan? Burger'dan adam ya. Oha! Şu berry, hamburger berry. <laughs> Peynirden hamburger. Hop kardeşim nasıl gidiyorsun öyle ya? Neyse ne diyor? Aa hadi koş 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 koş. Anam oğlum çocuk uça uça gidiyor lan. Hop, şöyle ya zıplayalım. Anam buralara da Grimace Shake'in sıvısı bulaşmış ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Grimace Shake'in sıvısı bulaşmış. Şimdi aşağıda aşağıda şurada görüyor musunuz? Bak elinde içeceğiyle do- Ay. Arkadaşlar biri osuruyordu, yeşil yeşil duman çıkıyordu ya, bu da mor osuruyor, gördünüz mü? Mor mor osuruyor. Anam koşuşa bak ya. Abi sen manyak mısın? Nerenin hastasısın? Geliyor geliyor arka. Aha takılı kaldı bak, birazcık inceleyelim bu abimizi. Bakın arka. Allah takılı kalmamış, geliyor. Bizi kandırmış, bizi kandırmış. Hilekar bizi kandırmış. Ah tamam, kaldı orada, kaldı orada arkadaşlar, gördünüz mü? Çok hızlı bir şekilde gelebiliyordu ama biliyorsunuz ki biz bu parkuru daha önce yıllarca, yani yüzlerce kez yaptık belki de arkadaşlar. Ondan dolayı hiç sıkıntı yaşamıyoruz. Şöyle aşağı doğru da atlayalım. Bakalım burada daha neler var arkadaşlar. Wow, bu tuvaleti birazcık değiştirmişler. Tavandan da Grimace Shake sıvısı. Ay, oha biri ölmüş lan. Ana! Tuvalette biri ölmüş. Adam sıçarken ölmüş. Elinde mumla gelmiş lan. <laughs> Lan tuvalet kadar boyun var senin, ne işin var orada? Şurayı da kazalım şöyle çat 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 çat. Aşağı doğru geldik arkadaşlar. Burada neler var? Hamburger var. Buradakiler gene aynısı galiba. Diğer şeyin, e, diğer beri parkurlarının aynısı. Aa, hayalet Grimace Shake. Ne kadar çok gizlenmişsin ya. Cadılar Bayramı için hazırlık yapmış galiba arkadaşlar. Şöyle parkurumuza devam edelim. Buradaki taşları şeffaf yapmışlar. Mantıklı. Şöyle seke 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 gidiyoruz arkadaşlar. Hoppa geçtik karşıya da. Aa, ne yazmış? Abi abone olsunlar abi ben hacker'ım demiş. Vay kardeşim hızlı hızlı geçiyor, gördünüz mü? Ben, ben az önce benden gerideydi. Şimdi geri ileri geldi. Kesin Robux mu basıyor, ne yapıyorsa artık. Hop burada top yuvarlanıyor. Geçelim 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 abi, geçelim abi. Burada ne var? Morfler var. Vay.
Markette neler satıyorlar? Ana bunları da hiç sevmiyorum zaten. Dur abi kapansana. <laughs> Kapanmıyor yuva. Öldük mü lan? Aa ölmemişiz, tamam. Hemen top yuvarlanmadan koş koş koş, top yuvarlanacak, top yuvarlanacak. Yes, jetpack sale diyor. Almayacağım kardeşim. Aa, top geliyor, top geliyor. Topu da geçtik arkadaşlar. Allah. Abi elim bir şeylere değip duruyor ya. Neyse. Geçtik arkadaşlar. Arkadaşlarım bu arada Roblox'ta oynamayı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. O ne lan? Oha neler yapmışlar öyle. Değişik değişik şeyler yapmışlar. Burada aha geliyor mu? An Lan oğlum sen kimsin? Abi bu kim? Arkadaşlar bakın şuna. Anam hamburger. Lan bu kim? Oha! Berry'nin daha kilolu hali. Gıda bakın, boynu böyle üç kat. Arkadaşlar geliyor mu bakayım? Gel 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 gel. Gel abi gel, seni bir tanımak istiyoruz gel. Bu taraftan geleceğim, bu taraftan. Hop hop geldin mi? Tamam gel. Oo, ne oldu? Bak bu şunun tipe bak. Vay McDonald's, Allah. McDonald's şapkası da takıyor, gördünüz mü bak. Gel. Gel abi. <laughs> Bak gene kaçırdı. Arkadaşlar McDonald's şapkası da takıyor. McDonald's çalışanı Barry. McDonald's çalışanı olmuş. Barry McDonald's çalışanı olmuş arkadaşlar. Ya istemiyorum kardeşim, no sale diyor. Zırt diyor, gıt diyor. Vallahi gelip çıkıyor önümde karşılıklı sürekli. Buradan da yukarıya doğru tırmanalım. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmalısınız. Like atmayı, kanalımıza da abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Şöyle yukarıya doğru geldik. Şimdi burada, burada enerji içeceğini içeceğiz. Mistik enerji içeceği. Grimace Shake içeceğiz. Yok. Normal enerji içeceği içmeyeceğiz. Grimace Shake içeceğiz sanıyorum ben. Yappa! Buralar normalde Berry'de daha farklıydı. Burayı Grimace Shake'e benzetecekler diye daha şey yapmışlar böyle. Ne renk denir? Mor, mor. Aynen Grimace Shake'in rengine benzetmişler arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı geçiyoruz buraları. Hop, şöyle parkurumuzu hızlıca bitirelim. Hadi Allah. Anam burayı farklı yapmışlar. Burada boruk falan döşemişler. Normalde o borular yoktu. Ey, geğirdik vallahi arkadaşlar. Lan zıttır. Gene gelmiş buraya Abuzüttin. Kesin o jetpack mi kullanıyor? Ne kullanıyor? Hızlı bir şey kullanıyor. Baksana havada uça uça gidiyor. Şuradan merdivenimizi alalım arkadaşlar. Şöyle hop. Şöyle parkur. Lan hop. Oğlum takılmasana lan. <laughs> Takıldı arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Şöyle şuraya koyalım. Neredesin kardeşim? Çekilin şuradan. Hemen. La oğlum düşüyorum, merdivenden düşüyorum. Bir dakika. Heh, merdivende şey yaptık. Hoppa. Allah geçemedik. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hop. Allah oğlum geçemiyorum lan. <laughs> Geçemedim bir dakika. Hop. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Çok ucu ucuna zıplamak zorunda kaldım arkadaşlar. Zor yetiştim. Burada neler var? Burada da her şey aynı gene. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Şöyle kafamızı vurmadan. Hop hop. Şöyle. Şurayı zıplayarak geçelim arkadaşlar.
Başka neler var acaba? Bu oyun bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla şeyin aynısı arkadaşlar. Allah lan öldük lan. <laughs> Ee, normal Barry'nin aynısı, hiçbir farkı yok. Sadece işte renkler bazı yerlerde farklılık yapmışlar. Bu Barry'nin bayağı bir çeşidi çıktı arkadaşlar. Gerçekten Barry Roblox'un neredeyse en ünlü obilerinden biri oldu. Gerçekten helal olsun. Yani Barry'nin bayağı bir çeşidi var. Oo, buradaki gazlar pembe. Bir dakika, vanaların yerleri niye değişik ya? Abi vanaların yerlerini mi değiştirdiniz? Haydi üç vanayı da yan yana koymuşlar. Grimace Shake vanaları bunlar. Çat çat çat, kapat abi, kapat abi, kapat abi. Kapat abi. Üçünü de kapattık. Fik fik. Kapatma sesleri de çok değişik ya. Üçünü de kapattık arkadaşlar. Grimace Shake vanaların hepsini yan yana koymuşlar. Ben eskisi gibi sanıyordum. Ondan dolayı o tarafa gittim de değilmiş. Şuradan Grimace Shake çıkıyor arkadaşlar. Baksana buralara yerlere yerlere hep akmış. Allah Allah. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bu arada uzun süredir Maho çekmiyorduk arkadaşlar. Maho çekmemizi ister misiniz? Ne diyorsunuz? Maho çekelim mi? Yani bir yorumlarda yazın. Maho isteyenleriniz varsa en kısa zamanda da Maho'yu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şazment de çekmiyorduk. Şazment de çekebiliriz. Hangisini isterseniz. Hoppa hop parkur style'a hop hop şuraya da uçarak geçtik. Bu ne ya? V I P Boss diyor. Anam anam. Oo, burada neler varmış? Ekstra vana falan eklemişler. Burada zaten buralar basit arkadaşlar. Berry'de buralar biraz daha zordu. Çünkü aralıklar biraz daha genişti. Aralıklardan geçmen gerekiyordu. Ondan dolayı çok zor oluyordu arkadaşlar. Şöyle hadi şuradan da karşıya doğru atlayalım. Hop parkur style'a. Hadi bakalım parkurumuza devam ediyoruz. Şimdi kaçıncı bölümdeyiz ya? Berry'de buralarda Berry vardı. Of! Aşçı. Bir dakika. Abi birazcık kenara git. Ana manyak aşçı. Manyak aşçı görüyoruz mu? Neymiş? Ronald the Claw. Abi sen Migros çalışan... Ay Migros diyor. <laughs> McDonald's çalışan değil misin? Sen niye bana saldırıyorsun? Sen niye benden ne istiyorsun? Anam geliyor vallahi geliyor. Dur bazı kafası. Aa kafama vurdu. Abi bari hamburger at. O kadar McDonald's'ta çalışıyorsun. Tiu tiu. Lan kafama vurdu bir daha. Oğlum çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Allah tamam tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Uzaklaştık uzaklaştık. At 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 at. Makine bozukluk yaptı. Hop takılı kaldım. Tamam geçtim. Hadi. Aha takılı kaldı. Lan kalmamış. Şaka yaptım. Abicim şaka yaptım. Bir dakika bir dakika. Abi bir dakika bir dakika vurma. Ay kafaya vur. Aa bir tane daha vurdu. Bir tane daha vurdu. Abi ölmüyor bu. Aa bir tane daha vurdu. Canım kalmadı canım kalmadı. Hain herif. Aha öldü. Aa, öyle patlar. Allah canını almaya patladı o. Korktum vallahi arkadaşlar ya, korktum ya. Öyle patlarsın işte ya. Neyse buraya da kamera koymuşlar. Kameraya da el sallayalım şimdi. Görüşürüz. <laughs> Hapishaneden kaçıyoruz sonuç olarak. Kameraya da el sallamak lazım. Burada da neler var? Hop şöyle aşağı doğru. Anam yuvarlanan z. Uç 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 uç. Allah.
Vallahi sağlamıştık arkadaşlar. Vallahi billahi çok sağlamıştık. O ne lan? Ulan Grimace Shake'in birinin ucunda ölü insan var. Ona bir yardım edin. Onu bir kurtarın ya. <laughs> Arkadaşlar şöyle yukarı doğru devam edelim parkurumuza. Bu arada beni sizler de bu takipçilerim gibi oyuna katılıp benimle birlikte video çekmek isterseniz benim adım oyun alttan tire doktorum arkadaşlar. Beni oyundan ekleyebilirsiniz. Hiç çekinmenize gerek yok. Bu arada açıklama kısmında da Discord adresimiz var. Oraya katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Karakterimizi döndürüyorum şöyle. Dön dünya, dön dünya, dön. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle geldik şuraya da. Hoppa. Şimdi mega robotla savaşacağız. Bence mega robot Grimace Shake olacak arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ben öyle düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz şimdi. Mega robot Grimace Shake mi olacak? Yoksa Barry mi olacak? Bakalım yapabilmişler mi? Bakalım. Hemen şöyle karşıya geçtik. Yerde de Grimace Shake sıvısı var. O sıvıya düştünüz mü arkadaşlar? Berbat oluyorsunuz. Yani o sıvıya düşmemeniz gerekiyor. Anam şimdi geliyor. Hazır mısınız? Hazır. Abi hani Mega Robot Grimace Shake'ti ya? Ben niye psikopat aşçıyla kavaşıyorum? Neymiş? Ronald McRobot diyor. Abi bu bildiğim psikopat aşçı. Bu arada McDonald's'ın arabalarını görmedim sanmayınız arkadaşlar. Bakın etrafta McDonald's arabaları var. Abim sen bir yok ol. Yok ol. Oo, ne lan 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 şeker sıkıyor. Abicim senin bazuka mazuka atıyor alman lazım. Şeker niye sıkıyorsun ya? Neyse şeker de güzeldir. Şeker de güzeldir. Bu arada sol kolu neredeyse yok ettik. Evet sağ kol sağ kol tamam tamam vurma vurma vurma. Abi vurma. O hiç canım kalmadı. Bir kez daha vurursa ölürüm arkadaşlar. Bir kez daha vurursa ölürüm. Bir kez daha vurursa ölürüm. Hayır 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 hadi hadi. Abi değmiyor değmiyor hadi. Değmiyor hadi vurma. Ucu ucuna yok ettim, ucu ucuna yok ettim işte onu. Of şimdi gidiyoruz ve McDonald's arabasıyla kaçacağım. Kesin McDonald's arabası. Bakayım McDonald's arabası. Hadi binelim şu arabaya. Hoppa arkadaşlar McDonald's Grimace Shake'inden de kurtulduk. Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmından da Discord'a katılıp beni de oyun doktorum yazarak Roblox'tan ekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.